Aşağıdaki tabloda Rüzgar ve Sedat'ın farklı matematik konularından bir matematik sorusunu çözmek için harcadıkları ortalama süreler konulara göre saniye cinsinden verilmiştir. Üslü sayılardan 90 saniyede çözüyor Rüzgar, Sedat 105 saniye. Köklü sayılardan Rüzgar 135 saniye, Sedat 90 saniyede çözüyor. Bu iki konudan oluşan bir deneme sınavında sorulan üslü sayılar soru sayısı köklü sayılar soru sayısının 3 katıdır. X tane köklü sayı sorusu varsa 3x üslü sayılar sorusu var. Rüzgar ve Sedat'ın üslü ve köklü sayılar ile ilgili sorulan tüm soruları çözme süreleri dakika cinsinden tam sayıdır. Arkadaşlar şöyle o zaman düşünelim. 270x saniye sürer arkadaşlar Rüzgar'ın çözmesi, üslü sayıyı, köklü sayıyı çözmesi 135x saniye sürer. Bakıyoruz Sedat'ınki 315x, bu da 90x arkadaşlar. Bize ne diyor? Tüm soruları çözme süreleri bu 405x arkadaşlar. Bu da baktığımızda bu da 405x ve ikisi de aynı çıktı. Dakika cinsinden bir tam sayıdır diyor arkadaşlar. Şimdi baktığımızda 405'i arkadaşlar 405'i kaçla çarptığımızda 60'ın bir katı olur arkadaşlar. Çünkü bu saniye cinsindendi. Baktığımızda 5'e bölelim arkadaşlar. 5'e bölersek 12, 5'e böldüğümüzde 81. 3'e böldüğümüzde ne olacak arkadaşlar bu 4, 3'e böldüğümüzde 27. Bir kere arkadaşlar en az kaç olması gerekiyor bu x'in arkadaşlar? 4 olması gerekiyor ki bu eşitliği biz sağlayabilelim. Neden? Eşitliğin bu tarafında 4 çarpanı var. Burada da 4 çarpanı olması gerekiyor arkadaşlar. Demek ki şöyle söyleyelim. 4 soru köklü sayılardan, 12 soru nedir? Üslü sayılardan vardır. Bize üslü sayılardan en az kaç soru sorulmuştur diyor. 12'dir. Doğru yanıtımız B seçeneğidir diyoruz.